İle ilgili daha önce biz birçok çalışma yaptık. Hem S T K'larla beraber hem bireysel, kurumsal olarak bir takım çalışmalar yaptık. En son iki bin yirmi dördün Şubat ayında biz orta refüjle ilgili, özellikle altını çizmek istiyorum, esnaf ve sanatkarın yanında vatandaşların, kadınların, bebekli annelerin itirazı ve şikayetleri üzerine Karayolları bölgeyle bir görüşme sağladık. Dedi ki orta refüjü yapacak mısınız? Ne aşamada? Bir proje, bir ihale söz konusu mu? Çünkü bu e, orta refüj İpek Yolu, e, yolun da yapımına iki bin yirmi yılında başlandı. iki bin yirmi ikinin Aralık ayında bitti ve akabinde hemen iki bin yirmi üçün baharında orta refüjün peyzajı yapılması gerekiyordu. Bu itirazların tamamını biz dillendirdik ki gelen ya da giden mülki amirlerin tamamı bu konuda bilgi sahibi, bilgilendirildi. Israrlar, çabalar bugüne kadar maalesef oraya bir çözüm getiremedi. Kaldı ki e, bu esnafın, sanatkarın, vatandaşın itirazının dışında görseli anlamında şehrimize, kentimize gerekse e, İran'dan ya da farklı yerlerden hem dışarıdan hem içeriden gelen turistler e, açısından o gözle de baktığımızda maalesef şehir çok gri, çok kirli. Bizim bir e, prestij olayımız ortadan kalkıyor. Şehrin kötü olduğunu görüyorlar, çirkin olduğunu, kirli olduğunu görüyorlar ve bu da bizi üzüyor. Biz bununla ilgili e, çok geçmişte yakın bir e, tarihte, geçmiş yakın bir tarihte Sayın Valimizle bir görüşme sağladık. Zaten kendisi de bu konuda bilgisi vardı, olaya vakıftı. Çünkü itirazlar, şikayetler neredeyse her gün ama her gün geliyor ve kendilerinin de bilgisi dahilinde. Biz bunu da kendilerine orta refüjle ilgili bütün bilgilendirmeleri yaptık. Biz Karayolları bölgeyle yaptığımız tüm görüşmelerde şöyle bir gerekçe diyeyim, yani iş uzatılıyor, yapılmıyor. Dediğim gibi iki bin yirmi üçün başında yapılması gerekiyordu. Hemen baharın başın, başlanması gerekiyordu. Ama gelen e, itirazlar ya da gerekçe, gerekçeleri, gerekçeleri şöyleydi. Belediyemizle ya da be, e, beraber bir protokol yapmaları gerekiyordu. Evet, orta refüjü karayolları ihale edip yapacak, kendisi yapacak. Bunun bakımını bir protokolle belediyeye devredecekti. Belediye bunun bakımını, yani sulamasını yapacaktı ya da farklı ufak tefek şeyler. Bakımını yap, üstlenecekti. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum, hiçbir zaman bu hayata geçmedi. Belediye ile o protokol sağlanmadı. Karayolları da yapmadı.
Ve karayollarıyla e, yaptığımız tüm görüşmelerde bir gerekçe öne sürdüler. Biz işte e, projelendirip yapacağız, bakımını belediye yapacak. Belediye ile bir protokol yapmamız lazım ama maalesef protokol hiçbir şekilde hayata geçmedi. Kaldı ki zaten iki bin yirmi üçün başında baharın başlanması gerekiyordu ki bu orta refüj problemi neredeyse on yıldır var. on yıldır biz bu rezaleti çekiyoruz. Dışarıdan gelen vatandaşlar on yıldır görüyor. on birinci yılda gelen vatandaş da diyor ki o hala siz burayı bitiremediniz mi? Problem burada. Bizim sıkıntımız bu. Yani değişmiyor. Olmuyor. İtiraz ediyoruz, şikayet ediyoruz, üzerine gidiyoruz. Sorguluyoruz. Arkasından koşuyoruz. Açıklama yapıyoruz. Bunun bitmesini istiyoruz biz. Karayollarının ivedilikle buna çözüm bulması lazım. Eğer belediye ile yapılacak bir protokol varsa, bakımını üstlendirecekse hemen bunu yapsın. Belediye buna imza atsın. Biz bu orta refüjü bitirelim. Şehrin vitrini, geleni gideni önce orayı görüyor. Girişte bize notu verecek. Çıkışta da geçersiz, başarısız bir not verip gidecek eğer böyle devam edecekse. Nereye kadar sürecek acaba? Nereye kadar gidecek? Orta refüjün bakımı, yolların bakımı, kaldırımların temizliği, kaldırımdaki parklar. Bu herkesin itirazı var. Başta esnafın, sanatkarımızın itirazı var. Vitrinler kapalı, yaya geçişleri yok. Kaldırım yaya geçidi adeta park alanı haline gelmiş. E, bu kuralsızlığı bitirmemiz lazım, temizlememiz lazım. Orta refüj bizim için çok önemli. Bunun ivedilikle çözülmesi lazım. Sayın Valim, çağrımıza ses olun lütfen.